Merhaba arkadaşlar, Nefis Unlu Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bu sıcak yaz günlerinde içimizi ferahlatacak harika pastane usulü bir limonata yapacağız. Önce malzeme listemizi sayalım ve rendelemeye başlayalım limonlarımızı, portakallarımızı. 2 portakalımız var, 6 limon, yarım kilo toz şekerimiz var. Eğer çok ekşi seviyorsanız 1 çay kaşığı limon tuzu ekleyebilirsiniz ve 2,5 litre suyumuz var. Öncelikle şekeri kenara alalım. Portakalları ve limon kabuklarını dışını rendeleyelim. Bu esnada dikkatli olalım arkadaşlar. Şu beyaz kısmı rendelemeyeceğiz. Sadece üzerinin aroma veren kısmını rendeleyeceğiz. Limonda da portakalda da bu aynı şekilde böyle devam edeceğiz. Limonlarımızı da yapıyoruz. Yine aynı şu beyaz kısımlarına dokunmuyoruz. Bu acı bir tat verir ve bu bizi rahatsız eder. Aroma veren kısımlarını rendeleyelim. Evet, son limonumuzu da rendeledik. Evet, şu şekilde kabuklarımız oluştu. Limonlarımızın kabuğunu rendeledik. Şimdi ikiye keselim ve sularını içine boşaltalım. Yine portakallarımız da aynı şekilde. Limonlarımızın ve portakallarımızın suyunu bir aparat yardımıyla sıkalım ve yine kabuklarını da içine atalım. Biraz aroması çıktıktan sonra alacağız. Biraz suda bekleteceğiz bu şekilde kabuklarıyla. Dolaplarımızda eksik etmeyeceğimiz mis gibi ev yapımı, pastane usulü ama evde yapılan limonatalarımızı yapalım. Dolaplarımızı dolduralım. Çocuklarımız gönül rahatlığıyla tüketebilir.
Yine aynı şekilde portakallarımızı da suyunu sıkalım. Özellikle portakalı renk vermesi açısından kullanıyorum. Hiç kullanmasanız dahi olur ama çok güzel bir renk veriyor. Koyu bir rengi oluyor. Evet, bu şekilde hepsi bitene kadar devam edelim. Tüm limonlarımızın suyunu ve portakallarımızın suyunu sıktık ve şimdi şekerle buluşturduk. Bu aşamada şekerle bu kabukları biraz el blenderıyla vıcıtlayacağız ve özü çıkacak. Karışımımızı derin bir kaseye alalım ve blender yardımıyla biraz homojen hale getirelim. Birkaç dakika bu şekilde blenderla çalıştırdıktan sonra üzerine 2,5 litre soğuk suyumuzu ekleyelim ve 2 saat dinlenmeye bırakalım. 2 saat sonra süzdükten sonra limonatamız hazır. Evet, 2,5 litre suyumuzu ilave ettik. Birkaç tur daha blenderize edelim ve dinlenmeye bırakalım. Evet, artık limonatamızı buzdolabımızda 2 saat dinlendirebiliriz. 2 saat sonra süzdükten sonra afiyetle tüketebiliriz. Limonatamızı 2 saat dolapta dinlendirdik. Şimdi artık süzebiliriz. Süzüp servis yapalım. Evet, limonatamızın rengi çok güzel oldu. Daha acı isteyenler daha çok suyunda bekletebilirsiniz. Evet, limonatalarımızı bardaklarımıza boşalttık. Artık servise hazırladık. Rengi o kadar güzel ki tüm arkadaşlara öneririm. Doğal pastane usulü limonatamızı yaptık. Çok güzel oldu. Yapan arkadaşların ellerine sağlık diyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.